Herkese iyi akşamlar. Normalde çekmeyecektim. Hatta kitap okumaya başlayacaktım. Fakat dedim ki yani fırsat bu fırsat. Çekiyorsan çek, çekemiyorsan çekeme. Şuradaki siyahlık ne bu arada? Ha, televizyonmuş. Ben evin şeklini falan değiştirdim de <laughs> bir anda şaşırdım. O ne diye. Neyse, basiretim bağlı bu hafta ya. Ya bir hastane işim vardı. Hadi o çok önemli değildi. Gerçi bir boğazım geçiyor, tekrar düzeliyor falan filan, böyle saçma sapan ama e, elime kitap alamıyorum. Sadece geceleri okuyabiliyorum. Bir de sabah yedide uyanıyorum. yirmi yirmi beş dakika öyle okuyorum. O da neden? Yani zaten okuyorum illaki ama Monte Cristo Kontu'na başladık Betül'cümle. Yani olağanüstü bir kitap. Bir ayla bahsedeceğim tabii ki de. E, bölüm bölüm okuyoruz. Okuyamıyorum gün içinde. Böyle oturuyorum saçma sapan. Kedilerin işi bitmiyor. İşte doğaya yemek hazırlıyorum, götürüyorum. Zaten saat on iki oluyor. Ben yemek yiyorum. Saat bir oluyor. İşte o sırada video izliyorum. İşte Kore dizimi bitirdim. O da işte her yemek yediğimde izlediğim için anca bitti. Halbuki on altı bölümlüktü. Neyse tabii ki de bahsedeceğim konu o. E, inanın yedide uyanıyorum. Saat dokuz nasıl oluyor? Doğaya götürüyorum. Saat on iki nasıl oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. dörtte alıyorum çocuğumu. Yok yani. Markete git. İşte kediler zaten Allah sağlık sıhhat versin. Dışarıdakilere de bakıyorum. Onların yemeğini hazırla. Gerçekten işte çamaşır bitmiyor, süpürme bitmiyor. Yok ya. Hiç anlam sır erdiremedim ama bu hafta birazcık basiretim bağlıydı gerçekten. Yani çok fazla. Yani pekmez bu saatte de kuduruyorlar işte. Ama elime aldım telefonu mecbur çünkü ittiriyor. İttiriyor benim kızım, ittiriyor. Bak tuşlara da basıyor bir yandan. Ve ben tüy takıntılı bir insanım yani. Tüye tahammül edemiyorum. Neyse çok uzatmayayım. Instagram'a post hazırlamam lazım. Hadi bugün bir tane yaptım. Ondan sonra işte Metro, Metro iki bin otuz beşi okuyorum bir yandan. İşte Metro iki bin otuz beşi okuyorum. Pekmez geçti. Ee, o esnada da yine saçma sapan şeyler yaptım. <laughs> Kapatmak zorunda kaldım. Yani öyle nasıl geçiyor gün anlamıyorum. Tonla iş birikiyor. Neyse iyi olalım da. Ee, Kore dizisi. İzlediğim beşinci galiba. Aynen. İlk Climb with Passion for Now'ı izledim. İlk Kore dizimde. Ondan sonra Still Seventeen izledim. Sonra mister Queen, sonra, uh, Oh My Venus. Şu anda da Hometown Cha Cha Cha'yı bitirmiş bulunmaktayım. Ee, çok tatlış bir Japon sahil kasabasında. Ay ne Japonu ya? Kore. Ya bunların hepsi birbirine benziyor. Ben ne yapayım? Kore sahil kasabasına geçiyor. Ortam müthiş. Sahil, o kasabanın güzelliği olağanüstü. Yani şey, mekan müthiş. Yer, konum işte her neyse. Ee, şimdi kızımız, başroldeki kızımız bir önce izlediğim e, Oh My Venus dizisindeki başroldeki kızımız kendisi. Orada tabii kiloluydu falan filan. Ee, burada normal halinde gamzeli güzel bir kızımız. Kendisi diş doktoru. Ee, Tesadüfen orayı keşfediyor, o kasabayı ve orada bir diş muayene, muayenehanesi, muayenehanesi yazmıştım. Muayenehanesi açmayı planlıyor ve açıyor. Normalde kızımız şehirli, böyle süsüne püsüne düşkün, kıyafetler hepsi marka. Ne güzel sponsorları varmış yani gerçekten. Chanel'ler, Miu Miu'lar falan. Yani kızımız çok tabii şey kalıyor o kasabanın içinde. Çok hani güzel giyinimli, hoş bir kız olarak kalıyor. Diğer erkek karakterimiz de kasabanın yerlisi, böyle elinden her iş gelen, mimarlık, doktorluk, <laughs> kahvecilik, badana boya, işte balıkçı, ondan sonra usta, her işi yapıyor çocuk. Her işe koşturuyor, yaşlılara yardım ediyor. Gün içinde yapmadığı iş yok. Oranın şefi zaten, şef diye hitap ediyorlar. Kasabanın yerlileri gerçekten baş karakterimiz, baş karakterlerimizden bin kat daha ilgimi çekti diyebilirim. Hepsi şahsına münhasır. O kadar eğlenceli, o kadar böyle birbirlerine bağlı bir kasaba ki yani işte esnafı, işte lokantacısı, oturanı hiç fark etmez. Hepsi dayanışma içerisinde. Zaten böyle bir toplantıları oluyor. Yani yiyorlar, içiyorlar, sohbet, muhabbet, sürekli gülüyorlar ama atıyorum herhangi bir şey oldu mu? Ellerine koz düşmesin. An bir şey WhatsApp grubu, evet WhatsApp grupları var. Yani Kore'de de WhatsApp mı var onu bilmiyorum. İşte WhatsApp grubu gibi bir şey var. Oldu biri bir şey gördü, anında yazıyor. Bütün mahalle, işte kasaba olaydan haberdar oluyor. Şimdi kızımızla e, oğlumuz arasındaki güzel ilişkiyi, diyaloğu, aralarındaki sohbet, muhabbeti e, izliyoruz. Öyle hiçbir şey katacak bir dizi değil size. Sadece böyle içinizi ısıtan güzel bir dizi yani. Böyle minnoş kasabada geçen, çok samimi, çok doğal. En güzel kısmı da o zaten. Sanki hani gerçekten insanların kişiliği, o orada oynayanların orada bildiğiniz tiyatro gibi izliyorsunuz yani. Gerçekten hani yan mahallenin insanları gibi. Yani o samimiyeti çok güzel e, yansıtıyor size dizi. Ama erkek karakterimiz odun. Gerçekten odun yani. Yani tabii bu benim şahsi düşüncem. Ya bu spoiler falan değil. Sonuçta karakterle ilgili e, hani görüşlerimi aktarmak istedim. Gerçekten odundu yani. Tabii her işi yapıyor olabilirsin de bir kadınla bir yani sohbeti, diyaloğu beceremeyen, ne bileyim ben, çok değişikti. İzlerseniz anlarsınız ne demek isteyeceğim. Belki de aynı fikirde değilizdir. Onu da bilemiyorum. Yani benim bakış açım. <laughs> Çok değişik bir karakterdi. Her, her şeyde para, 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 para. Yani bir ufacık bir iş yapıyor, paramı ver. Ondan sonra e, kız, yani bu daha en başları falan, kız dakika bir gol bir e, kızın bir şeyine yardımcı oldu. Para istedi. Çok enteresandı ya.
Hiç haz etmem. Tabii hepimiz sonuçta insan emeğinin karşılığını ister bir şekilde ama bu çok değişikti. Yani gerçekten izlerseniz eğer yorumlarınızı paylaşmanızı rica ederim ya da izlediyseniz. Neyse çok uzatmayayım. Gerçekten böyle çok cici bir diziydi. Samimi. Samimi olması çok güzeldi. Ay ben çok eğlendim. Çok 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 beğendim. Sevgili Pınar'cığıma da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşçığıma bana beşinci Kore dizisi tavsiyesinde bulunduğu için. Şimdi Romance as a Book atıyorum. Yazdım bir yerlere ama nereye yazdım? Romance is a... Aa yazdım buraya. Romance is a bonus book. Aa nasıl attım Romance is a book bilmem ne. <laughs> Şimdi ona başladım. Daha azıcık izledim birinci bölümünü. Öyle. Ee, spontan seçmedim. Bir önceki Kore dizisi yorum videosunda galiba öneri olarak gelmişti. Onu favorilere eklemiştim. Şimdi ona başladım. O da güzel başladı. Değişik yani. Ee, öyle. Bu kadar. Başka bir şey demeyeceğim. Yarın hayırlısıyla alışveriş videosu çekeceğim. Ondan sonra da işte hangisi biterse, Monte mi biter, Harry mi biter, Metro mu biter, onların videosu gelecek. Öyle yani. Ay bu arada başka bir şey demeyeceğim dedim de bu Hometown Cha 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 için bolca yemek var bu arada. Kore yemeği sürekli insan acıkıyor. Böyle açken falan izlemeyin. Sürekli yemek yiyorlar. Bol noodle'lı falan. Değişik yani, tabii ki onların değişik bir sürü bir sürü adları var ama bu arada İngilizce e, orijin, İngilizceye çevirdim konuşma dilini, şeyini. Aa neydi o ya? Türkçe. Dublaj. Aa aklıma gelmedi. Gerçekten beynim aktı ya. Dublaj. İngilizce ay rezalet. Korece izlemek, altyazı okumak, şaşır, şaşı bak şaşırmak daha mantıklı. <laughs> O yüzden öyle izlemeyin yani. Korece izlemek daha mantıklı oluyor. İşte teşekkür ederim, hoşça kalın falan öğrenmiş oldum Korece. O bir o katkıda bulundu. Hani o çok lüzumlu bir bilgi değil ama işte neyse. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın çekebilirsem çekeceğim. Öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Gerçekten gerçekten. Böyle yorum yapınca çok mutlu oluyorum. Bayılıyorum yani. Hadi çok sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.